Adil'in aldığı eve geldik. Yerler fayans. Lambalar şey. L E D. Burası bir artık ne olacak, oturma odası da olabilir. Burası balkon. Modern yapmışlar pencereleri. Yeni yapılmış ev. Çok güzel. Kapılar yeni. Evet.
Daire aldım, daire var. Daire aldım, daire.
Geldik. Camlı kamerası da var.
Satın satın.
Diyaframı da var. Burası. Oo, banyo tuvalet çok güzel. Lavabolar kare şeklinde. Hoş yapılmış. Duş kabini güzel. Evet. Tuvalet geber sistem güzel. Burası salon. Salonda yine led, yerler fayans. Buraya bir gardırop yeri yapmışlar. Evet. Güzel. Burası yine bir hol.
Ben diyorum lan burası gelmesin. Yok ya.
Camdan dışarıya bakıyor. Hemen Doktor Sadel'in karşı tarafı, Doktor Moralite'nin. Evet, burada tekrar bir oda.